Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün YouTube'da geziyordum ve bir tane küçük resim gördüm ve bu küçük resim arkadaşlar şununla ilgiliydi. Minecraft zırhlarının kırılma şansı daha fazla olsaydı mı ne, öyleydi yani. Ama ben bu resmi görünce bundan daha bağımsız, bambaşka bir şey geldi aklıma. Ve bu benim kafamda bir tane mod fikri oluşturdu. Şimdi düşünsenize, eğer ki üstümüze giydiğimiz zırhımızı şöyle yarıdan ortadan şöyle hop kesseydik ve bu kestiğimizin bir yarısını chest'imize stoklasaydık, diğer yarısını ise üstümüze giyip kullansaydık. Ama hem kullandığımızın durabilitesini harcayacağız hem de bu bittikten sonra kenara ayırdığımızın durabilitesini kullanacağız. Yani ikiye katlamış olacağız aslında chest plate'imizi mesela. Şimdi bugün bunu bir mod haline getirmeye çalışacağım arkadaşlar ve bu yüzden güzel bir beğeni bekliyorum sizden. Ha bu arada arkadaşlar, bu akşam saat 8'de canlı yayındayım. Sizden gelenler serim var biliyorsunuz. Yani sizden gelen modları gösteriyorum, inceliyorum. Bunu bugün canlı yayında yapacağım. O yüzden hepinizi bekliyorum. Canlı yayın adresi açıklamada arkadaşlar. Açıklamadaki linke tıklayarak canlı yayınımıza gelebilirsiniz akşam saat 8'de. Şimdi mod yapma programımız, canımız, ciğerimiz, MCreator'ımızı açtık. Her şeyden önce biz bu zırhımızı yarıya bölmeliyiz. Yani texture olarak zırhımızı alıp yarıya bölmeliyiz. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Tam ortadan yardım bunu. Silgimi büyütüyorum arkadaşlar. İlk önce şöyle sağ tarafını ben bunun bir yok edeyim. Çünkü sol tarafını kaydetmek istiyorum. Save as a new texture diyorum. Item diyorum. Şimdi sildiğim yeri geri aldım ve bu sefer sol tarafı yok ediyorum arkadaşlar. Şöyle sol taraf gitsin tamamen, süper. Yeni texture olarak da arkadaşlar bunu kaydedeceğim. Zırh kısmını koyacağız. Yani üst kısmını koyacağız. O yüzden diğerlerinin tikini kaldırdım. Bunun texture'unu bu olarak seçiyorum. Diamond Chestplate Half 1 dedim. Ve burada benim seçecek bir layer'ım maalesef yok. O yüzden kaynaklara geldim. Create New Texture dedim ve Create Armor Texture'a bastım arkadaşlar. Burada kendime oluşturabiliyorum. Şuradan rengimi biraz daha elmasa çevirmeye çalıştım. Şimdi bunu şuradaki sağ tarafını abi tamamen siliyorum. Evet. Arkadan görünümün ise sol tarafını almam lazım. Çünkü tam tersi olacağı için arkadan görünümün bu sefer en sol tarafını alıyorum. Çok güzel. Ve buradan arkadaşlar bunu seçtim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şurada bir eksiklik var. Bunu biz sildik. Şimdi özelliklerimiz aşağı yukarı Diamond zırhımızla aynı olacak. Yani Minecraft'ın normal Diamond zırhıyla aynı yapacağım. Buradaki mantığımız şu. Aynı özellikteki zırhı yarıya bölüyoruz. Burayı kullanıyoruz aynı özellikte. O bitiyor. Sonra diğerini kullanıyoruz. Aynı şekilde, aynı durability ile. O yüzden soru işaretine tıklayıp Diamond Armor'da ne yazıyorsa aynısını koyuyoruz. 33'müş. 33 koydum abi, hiç ellemedim. Şunun vücut kısmını 8 yapıyorum. Çünkü 8 yapmam lazım ki 4 tane barımı çoğaltsın. Enchantability. Diamond'da 10'muş. Direkt 10 yazıyorum abi. Şu da Diamond'da 2. 2 yazdım. Tamamdır. Triggers kısmına geçmeme gerek yok. Save mod element desem yeterli. İlk önce bir oyuna girelim. Bakalım çalışıyor mu yani. Bunu giydiğimizde gerçekten yarısı üstümüze geliyor mu? Onu deneyeceğim. Evet, bakalım armorumuz oyuna gelmiş mi? Gelmiş. Yarım armor olarak gözüküyor burada. Fakat üstümüze giydiğimizde evet, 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 yarım bakın yok. Ama kolunun bir kısmını unutmuşuz. Ha, orayı da sileceğiz. Pardon. Kolunun omuz kısmını unutmuşuz. Orayı da silmemiz lazım. Evet gençler, biz bir şey hesaba katmadık. Omuzlar tek texture. Yani bir tane texture iki tane omuzu beraber kapsıyor aynı oldukları için. Bu yüzden omuzlarımızı tamamen silmek zorunda kaldık. Silgimi aldım. Bu sefer bunun bu tarafını şöyle bir güzel törpülüyorum abi. Evet, törpüledim. Hatta kolunu da alıyorum. Aynen. Bunun da sağ tarafını, yani daha deminkinin tam tersi olarak şöyle alıyorum. Hatta omuzları da alıyorum yine. Tamam, omuzlara da bay bay. Dia chest 2 arm diyorum. Kopyaladım. Bunun içine giriyorum. Texture'unu buradan tekrar değiştiriyorum. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi basit. Tekrar tekrar uğraşmayayım diye. 2 yapıyorum. Özelliklere geliyorum. Zaten aynıydı. Şimdi elimizde Diamond Chestplate ile kısmen aynı olan iki tane chestplate var. Yarım yarım. Peki bunları nasıl yapalım? Yani nasıl elde edelim? Bu işlem için bir bölme makinesi düşünüyorum arkadaşlar. Yani Diamond Chestplate'imi koyduğumda bana bu ikisini versin. Hem de aynı anda. Bunu yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Biraz uğraştırır ama yaparız. Şimdi artıya tıklıyorum. Çok basit bir şekilde yapacağım. Yani görünümünü falan nasıl olduğuna, güzel mi çirkin mi olduğuna hiç dikkat etmeyeceğim. Eğer özenirsem çok daha güzel yapardım ama sırf sadece şunu istiyorum. Onu koyayım, ikisini versin. Ya isteğimi karşılasın bu bölümlük, bana yeter. Ama makineden de önce makineye sağ tıkladığımızda bize çıkartacağı ekranı ayarlamamız lazım. Yani hani makineye sağ tıklarız veya crafting table'a sağ tıklarız ya, hani karşımıza bir ekran çıkar. Oraya ayarlamamız lazım. Bunun için yeni bir GUI oluşturuyoruz. Buraya GUI desek yeter. Zaten bir tane var bundan. Sağ üst taraftan slotlarımızı açıyoruz. Slotlarımız gözüksün. Bir tane içine alması için bir slot oluşturuyorum. Şuraya şöyle koyuyorum. İki tane de dışına çıkarması için slot koyacağım. Onları da şöyle koyuyoruz. Olmadı. Şuradan seçip tekrar düzenleyelim. Tamam, oldu. Hepsinin ortasına bir tane buton ekleyeceğim. Bu butona da crash ismini vereceğim arkadaşlar. Şöyle hani parçalamış gibi olsun. Koydum şöyle ortalarına. Tamamdır. Crash. Ben buna tıkladığımda bir şeyler olsun istiyorum. Yani hani bu crash'e çift tıklayayım ve şurada prosedürü seçeyim istiyorum. Çünkü bu crash'e tıkladığımda bir şeyler olmak zorunda. Şimdilik ellemiyorum buna çünkü prosedürüm yok. Artıya tıklıyorum. Yeni bir prosedür seçiyorum arkadaşlar kendime. Buna da şöyle bir şeyler yazayım çünkü zaten bundan da bir tane olacak. Evet, olay burada patlıyor zaten. Evet, şu kısımdan bunu aldım koydum. Ondan sonra bunu oraya birleştirmek için tekrardan şunu aldım. Bir de hepsinin başına koymak için if do'yu aldım. Şimdi bunu buna koydum ve bunu da bunun üstüne koydum. Şu en sağ kısmına da arkadaşlar şuradan şunu seçip yapıştırıyorum. Şurayı göstereyim arkadaşlar. Slot 0 bakın burada. Burada da slot 0'ı seçtim. Slot 0'dan item'ı al diyeceğim. Ve bu alacağı item bizim normal oyunumuzdaki Diamond Chestplate'imiz, yani şu olacak. Ve sen bunu aldıktan sonra şunu yap diyorum. Ve arkadaşlar bu yapacağı şey de bir itemi silmek. Evet, aldım bunu. Buraya yapıştırdım. Ve slot 0'daki itemi sil diyorum. Yani şuradaki Diamond Chestplate koyduk ya, onu hemen sil diyorum. Çünkü yeni bir eşya vereceği için diğer taraflarda hani koyduğum eşyayı benden artık al, silsin. Onu sildikten sonra da hemen ardından bize arkadaşlar şöyle yeni eşyalarımızı versin. Sol tarafı buraya versin. Şundan bir tane daha koyuyorum. Onu da arkadaşlar şuraya yapıştırıyorum. Sağ tarafı da abi buraya versin. Tamamdır. Ama bunu slot 1'e versin. Şunu da slot 2'ye versin. Yani arkadaşlar slot 1, slot 2. Save mode element diyorum ve artık buradaki crash'e tıklayıp bir tane prosedür seçebilirim. Tamam diyorum arkadaşlar. Bunu da seçtikten sonra save mode element dedim. Şimdi bunların makinesini seçeceğiz. Bu en kolay kısmı arkadaşlar. Artıya tıklıyorum. Bir tane blok oluşturuyorum. Bloğun ismini de makine yaptım abi. Oluşturdum. Texture'unu şuradan kendim öyle saçma sapan bir şey yapmıştım. Hatta göstereyim bakın size de şöyle yaptım. Template dedim. Buradan bunu seçtim, tamam mı? Evet, şuradan fırçayı seçtim. Bir tane renk seçtim. Şunu kilitledim, boyadım ve kaydettim, bu kadar. Evet, şunu arkadaşlar ben tekrar seçiyorum ve buradan arkadaşlar tekrar ismini seçelim. Block Crash Machine diyelim. Evet, Block Crash Machine, yani blokları crashleme gibi bir şey olsun. Blok sesini metal yapıyorum arkadaşlar. Şuradan dayanıklılığını bayağı bir arttırmam lazım bunun. Çünkü patlamalara karşı falan harbi dayanıklı olması lazım. İşte bu makine olacak yani. Ve dördüncü sayfadaki şunu seçiyorum arkadaşlar. Hemen alt kısmındaki sağ klike bastığımızda bunu açsın seçeneğini de aktif ediyoruz. Başka hiçbir şeye ellemiyoruz. Save mode element diyoruz. Test zamanı o zaman. Test edelim bakalım çalışıyor mu? Şimdi arama kısmına şöyle bir machine yazayım. Evet, Block Crash Machine'i alayım elime. Bir de Diamond Chestplate alıyorum arkadaşlar kendime. Tamam, başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Zaten modun gerisi kendini yapacak. Makinemi şöyle şuraya koydum arkadaşlar. Bakın çok makine gibi durmuyor ama bunu bilerek böyle kolay olsun diye yaptım. Sağ tıklıyorum ve gerçekten de ekranımı açtı. Bakalım Diamond Chestplate'imi buraya koyduğumda crashledikten sonra ikiye bölebilecek mi? Crash diyorum ve arkadaşlar ikiye böldü. Gerçekten de çalıştı. Oh, heyecanlandım lan birden. Aldım bunun arkadaşlar ikisini de ve bir tanesini giydim. Bakın şu şekilde yarısı giyilmiş gibi gözüküyor. Steve olduğum için çok belli olmuyor ama yarısı giyilmiş durumda yani şu an. Hatta şöyle Game Mode Survival'a geçeyim, daha rahat görürsünüz bakın. Bunu kullanıyorum abi. Normal Diamond zırhı kullanmış gibi bunu da kullanıyorum. Daha sonra bunun durability'si bitince bunu çıkartıyorum. Bunu giyiyorum. Aynı şekilde. Yani bir yedek, öbürünü kullanıyorum. O bir bitince öbürüne geçiyorum. Mesela bak, bununla bunun bir farkı var mı? Yani şunlarla tam olanın bir farkı var mı? Göstereyim bak. 2'ye 8, 2'ye 8, 2'ye 8, 2'ye 8. Aynı. Bunu giydiğimde 4 bar dolduruyor. Bunu giydiğimde de yine 4 bar dolduruyor. Modumuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi tekstürleriyle çok uğraşamadım. Yani ben bununla uğraşsam, eğer uzun uzun oturup başına uğraşsam makinenin tekstürünü çok güzel yaparım. Bu üzerimizdeki setin görünüşünü de gerçekten bir Diamond Armor gibi yaparım. Fakat programın dışına çıkmadan hani bu şekilde kolay şekilde size göstermek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Umarım siz de mod yapıyorsanız bu programla bir şeyler kapmışsınızdır benden. Kendinize çok iyi bakın. Ve eğer bu modu beğendiyseniz bana söyleyin. Ben bunu gerçekten bir mod haline getireyim. Yani pantolonu da yarıya bölelim. Botları da bölelim. Bak botlar çok iyi olabilir. Kaskı ikiye bölelim. Ve bunu sadece Diamond için değil de Gold için, Iron için falan da yapabilirim. Ve topluca mükemmel bir mod olmuş olur. Zaten modumuza şöyle bir isim vermiştim bakın. Half Armor Mod diye arkadaşlar bir isim vermiştim. Yani belki bunu gerçekten bir mod haline dönüştürürüz diye. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.